İzmir'e Dair T V'den merhaba. Ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Evet, ilk bölümümüzde çok değerli bir konuğumla sevgili Aydın Altınordu ile Kangen Water Türkiye'den Aydın Altınordu ile birlikteydik. Bugün yine ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Ee, bakalım Aydın Bey bize e, yine Kangen Water hakkında bilinmedik neler anlatacak ama biraz yararlarından tabii ki bahsetmek istiyoruz biz bugün. Ee, bu güzel suyun yararlarından lütfen e, nimetlerinden biraz bize bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle suyun nasıl ayırt edileceğini söyleyelim.
Hı hı.
İlk programımızı dinlememiş olanlar olabilir. Bu su iletken bir su, bu su iyonize bir su ve O R P değerini ölçüyoruz. Ne kadar oksitlenmiş onu ölçüyoruz.
Hı hı.
Şişe, damacana, çeşmelerde, havuzlarda, depolarda, arıtma tesislerinde topraktan çıktıktan sonra beklediği için bütün sular ölmüş sulardır.
Hı hı.
Bu ölmüş bir teşbih değil. O R P değeri artı dört yüz milivolt civarındadır.
Hı hı.
Bizim suyumuz ise, Kangen Water ise bir elektroliz makinesinden taze taze alınır, içilir ve eksi dört yüz milivolttur. Yani, e, gece ile gündüz kadar, acı ile tatlı kadar iki farklı su ama bunu sadece ölçtüğümüzde anlıyoruz.
Hı hı. Hı
O nedenle eksi dört yüz milivolt niye faydalıdır? Niye iyonize su önerilir? Bu, e, kırk yıldır Japonya'da, yirmi beş yıldır Amerika'da bütün sağlığını düşünen, değerli olduğunu herkesin kabul ettiği, o insanların tercih ettiği bir teknolojik su.
hı.
İyonize su eksi dört yüz milivolt değeriyle bizim hücrelerimizin ihtiyaç duyduğu elektrik, enerji, o hücre içi dışı arasındaki enerji akımını sağlar. Enerji dolu, hidrojen zengini bir sudur. Dinçleştirir, enerji verir, konsantrasyonu artırır. Dinçleştirir enerji tarafı, onun ötesinde gençleştirir.
Hı hı.
Anti-aging unsuru bir sudur.
Harika.
Çünkü antioksidandır.
Süper.
Antioksidan ve anti-aging bir su.
Şurada iki tane e, minik şişemiz var.
Evet, bunlar nedir?
Bunları nedir?
Ee, bizim makinamız sadece pH dokuz buçuk değerinde içme suyu üretmiyor. Aynı zamanda bu su, bu makina, e, şu mavi şişemiz örneğin güzellik suyudur.
Hmm.
Tonik kullanırsınız değil mi?
Oh.
Kozmetik firmalarından gidip marka tonikler alınır böyle. Oldukça tabii tükenir, yenisini almak ihtiyacı hissederiz.
Hı hı.
Makyaj sonrası temizlik, güzellik, bakım içindir.
Hı hı.
İşte bu su pH beş buçuk değerinde, güzellik suyu makineden sebil akıyor.
Hı hı.
Bu su ise makinenin ürettiği pH iki buçuk değerinde çok özel E, hipokloröz asit denen bir sudur.
Hı.
Hipokloröz asit nedir? Şimdi halk dinleyecek bizi.
Evet.
Bir ameliyat olursunuz, açık yaranız vardır. Dikişlerinizin mikrop kapmaması için doktor reçeteye hipokloröz asit diye bir solüsyon yazar.
Hmm. Yani sterilize ediyor.
Batikon gibi yüzde yüz sterilize ediyor.
Batikon.
Ama bizim eczaneden hani şu pandemi döneminde herkes dezenfektan aldı ya, onlarda alkol var.
Hı hı.
Bunda ise alkol yok ve daha güçlü bir dezenfektan. Çünkü tıbbi dezenfektandır bu. Bu makine aslında bir Japon tıbbi cihazı olduğu için ürettiği sular da tıbbi cihazlar, tıbbi sular.
Yani bu başka bir aparatı var da oradan mı çıkıyor bu?
Bu iyonizer dediğimiz cihaz şu gördüğümüz A beş kartonun iki katı diyelim. A dört büyüklüğü kadar küçücük bir makina.
Evet. Gördüm dün, evet.
Evet, işte o makinenin üzerindeki menüden siz istediğiniz özellikteki suyu seçiyorsunuz.
Hmm. Süpermiş.
Amacınız dezenfeksiyonsa iki buçuk alıyorsunuz. Amacınız güzellikse beş buçuk alıyorsunuz.
Ee, bir es vermek istiyorum. Sevgili izleyenlerimiz, piyasada biliyorsunuz birçok e, su arıtma cihazı var. Fark burada. Ve nerede?
Çünkü, çünkü bu bir arıtma cihazı değil. Bu bir iyonizer.
Değil. Evet.
İyonize ederken suyu hem eksi milivoltlara taşıyor, yani geceyi gündüz yapıyor sağlık açısından, hem de suyun pH'ını iki buçuktan on bir buçuğa kadar değiştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
pH on bir buçuk ise eve aldığımız sebze meyvelerin üzerindeki pestisitleri söküp atıyor. Yağ çözücü özelliğiyle.
Hı hı.
Biz pH on bir buçuk dediğimiz suyu zeytinyağının üzerine karıştırdığımızda süt gibi oluyor. O berrak sarı zeytinyağı bembeyaz ayran veya süt görünümüne kavuşuyor.
Hı.
Bir suyla siz yağı nasıl çözersiniz? İşte o kadar sabun kadar güçlü bir su bizde tarım, ziraatteki o öldürücü zirai kanserojen ilaçları sebze meyvemizden akıtmamızı sağlıyor. Daha sağlıklı bir mutfak.
O zaman hani normalde işte ben ne yapıyorum? Karbonat koyuyorum suyun içine, sirke koyuyorum, bekletiyorum. Biz aslında ne kadar onun içinde bekletsek ki biliyorum ki e, hiçbir şey olmuyor ama e, heh, evet, süper, süper.
Hiçbir şey olmuyor. on bir buçuk işte o işe yarıyor. Evet. Yani evinizde bir şeyi düşünün, pestisit, yani tarım bizi bozmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Endüstri bizim sağlığımızı bozmaya çalışıyor.
Hı hı.
Endüstriyel ilaçlarla biz o ilaçları ne kadar mümkün o kadar atmaya çalışıyoruz.
Sporcular da içsin, öyle değil mi?
Hey, Amerika'da, Kanada'da olimpik takımlar, milli takımlar, futbolcular, Messi, Ronaldo, herkesin tanıdığı N B A'deki basketbol takımlarının koçları oyuncularına zaruri tutuyor.
Evet.
pH dokuz buçuk değerindeki bizim ilk anlattığımız iyonize suyu. Neden? Çünkü enerji veriyor, Hücreleri, metabolizmayı hızlandırıyor.
Hı hı.
Bir sporcu spor yaparken en büyük problemi kaslarda oluşan asittir. Laktik asit krampa neden olur.
Evet, laktik asiti, evet.
İşte bu krampı önleyen bir su. Çünkü kanımızdaki asiditeyi içtikten daha on dakika sonra nötralize ediyor. Kanda oluşan spor sonrası asidi bu alkali ve mikro iyonize su nötralize ediyor.
Birçok e, yarışçı laktik asit yüzünden, yüzünden e, bırakmak veya işte kaybediyor e, şeyi, yarışmayı.
Bırakmak veya atletizmde bir sporcunun kendi rekorunu milisaniye bazında egale edebilmesi için sprinterlerin Amerika'da iyonize su içiyorlar.
Hı hı.
Rekor kırmak için ya da artık zaten hayatına bir kere girerse bu su insanın faydasını gördüğünde, performansının arttığını teknik direktörleri ölçtüğünde başka bir su içer mi bir sporcu?
O zaman teknik direktörlere buradan sesleniyoruz. <laughs> Ee, sanırım e, siz doktorlarla çok e, sık programlar yapıyorsunuz. Sanırım e, onlar bir hayli sizin kullanıcı doktorunuz var, değil mi?
Evet, evet.
E, e, böylelikle hastanelere de girmez mi e, bu güzel alet?
Şimdi tabii e, doğru, e, devlet, dünyada hiçbir devlet e, sigara ve kolayı yasaklayamıyor, değil mi?
Hı hı.
Yani devletin yapabileceği şeyler belli bir yere kadardır ve toplumda değişim büyükten başlamaz.
Hı hı. Hı hı.
Toplumda değişim deniz yıldızı misali ailelerden, bireylerden başlar.
Doğru.
Bizler işte üç buçuk yıl önce böyle bir teknolojiyi Türkiye'ye tanıttık. Türkiye'deki ilk tıbbi iyonizer kullanıcısı vatandaş olarak çıktığım yolda bunu Türkiye'ye getiren e, girişimci oldum. E, özetle e, şu anda gerçekten fonksiyonel tıp, bütüncül tıp, holistik tıp konusunda çalışan, GETAT uzmanı olan doktorlarımızın birçoğu çok şükür Türkiye'nin birçok ilinde kliniklerinde kullanıyorlar.
Hı hı.
Çünkü hastasına sunduğu çözümü hızlandıran, tedavideki çözümü hızlandıran bir ajan bu.
Hı hı.
Pozitif bir ajan bu su.
Hı hı.
Bedeni yıkıyor bu arada.
Harika.
Evet, yani özel kliniklerle başlamak lazım ki biz öyle başladık.
Süper.
Birçok değerli doktorumuz kullanıyor ve İzmir'de Kasım ayındaki bir tıp kongresinde de biz e, firma olarak bu suyun, iyonize antioksidan mikromoleküler suyun doktorlara anlatımını yapacağız.
Hı hı.
O konferansta bizimle bir konuşmamız var.
Oo, İzmir'de değil mi?
İzmir'de, İzmir'de on yedi yirmi Kasım'da e, Doğal Terapiler ve Takviye Gıdalar Kongresi.
Muhteşem. E, biz de gidip biz de gelip izleyebiliyor muyuz?
Sadece yani sağlık sektörü, siz bir sağlık sektörü e, gönüllüsü, oyuncusu olarak tabii ki başımızın üstünde yeriniz var.
Tabii, tabii. Tamam. Yani doktorların e, daha çok izleyeceği, katıl.
Katıldığı, evet, evet, ücretli doktorların katıldığı profesyonel gündemi olan üç buçuk günlük bir kongre. Tamamen tıbbi konular ve doktorlara yönelik bir kongre. Ve orada tabii ki e, tıbbi klinik çalışmaları e, öne çıkardığımız bir sunumumuz oluyor.
Çok güzel.
Ama bu tür ortamlarda da halkın anlayabileceği dilde nedir?
Harika.
Papatyayı nasıl kopardığınızda biz diye hemen sapı dökülür. O içindeki iyonize su okside olup ölür. Çok kısa sürede. Biz içtiğimiz su ölü mü olsun yoksa bizi de dik tutan canlı su mu olsun?
Hı hı.
Biz halka daha basit anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Süper. Sizi e, Kangen Water Turkey sayfasından e, takip edebilirler değil mi?
Evet. Evet.
Instagram'dan.
Instagram'da Kangen Water T R, YouTube'da Kangen Water Turkey takip edebilirler.
T R. Tamam. Bu e, programımızı zaten hem İzmir'e Dair T V'den, belki bilmiyorum siz yükleyecek misiniz, kendi sayfanıza da yüklersiniz belki.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, sevgili izleyenlerimiz, gördünüz değil mi? Suyun önemi e, ne kadar, a-, alkali suyun önemi e, ne kadar önemli. E, demeyelim.
Alkali de demeyelim lütfen. İyonize antioksidan.
İyonize. Niçin alkaliye gittim ben? İyonize demek istemiştim.
Çünkü yıllardır sadece onu biliyoruz. Biz doktorlara da zaten bu su alkali su değil, iyonize antioksidan alkali diyoruz.
Aynen öyle. Hı. İyonize efendim.
Evet.
İyonize. E bu algı e, oturacak yavaş yavaş.
E, doktorlar da oturuyor, halkta da oturacak.
Hı hı.
Sabır, zaman ama istikrar.
Mutlaka. O zaman bol bol iyonize suyla alkali suyun arasındaki farkı bol bol e, anlatacağız.
Anlatacağız.
Evet. E, yurt dışında nasıl satışı?
E, bu şirket kırk sekiz yıllık bir Japon teknoloji firması ve kırk sekiz yıldır bütün dünyaya yayılmış.
Hı hı.
Şu anda kırk bir lokasyonda dünyada lojistik merkezi var.
Hı hı.
Dünyanın neresinde olursa olsun bir kişi bu ürünü evinde, bu teknoloji evinde kullanmak istedi ki bu bir ev cihazı aslında.
Hı hı.
Kendisine en yakın e, deposu bu şirketin neredeyse oradan sevkiyat yapılıyor ve dünyanın bütün ülkelerine satış yapılmış durumda şu anda.
Süper. Sizin bir de ofisiniz var İstanbul'da.
Evet, İstanbul'dayız.
Ziyaretçi kabul ediyor musunuz?
Bütün izleyenler, sizinle birlikte bütün izleyenlerimiz İstanbul'a yolu düşerse iyonize su içmek için belki seyirciye seslenelim.
Hı hı.
İyonize mikrokümeli, zemzem suyu gibi şifalı tıbbi bir suyu bir kere olsun hayatımda içmek istiyorum diyen herkes başımızın üstüne misafirimiz.
Evet, şu anda zaten ben o suyu içiyorum. Bakın nasıl tanımlayabilirim? Hiç e, bazı suyu içerken insan şey yapıyor yani, içmek istemiyor. Böyle bir tadı acımsı ya da böyle yorucu bir su, ama bu öyle değil.
Günde bir bardaktan fazla su içemem ben yıllardır diyen birçok kişi şu anda günde iki litre su içiyor.
Sonuna kadar içtim. Gerçekten muhteşem bir su. Lütfen eklemek istediğiniz, e, bir şeyler varsa ekleyelim yayınımızı kapatmadan.
Ee, suyun ilmini tıp camiasıyla gönülden paylaşmak bizim misyonumuz.
Hı hı.
Çünkü doktorlar eğer yeni bilgiye açılır ve değişirse halkın da sağlığı değişir.
Doğru.
Halk sağlığı için en önemli unsur bu süreçte iyonize antioksidan, mikrokümül dediğimiz bu şifalı suyun e, tıp fakültelerinde okutulmadığı için doktorlar tarafından bugün hangi kıdemde olursak olalım, ben bu süreçte onlarla daha iyi iletişim için naturopati eğitimi aldım.
Doğru.
Ben bir elektrik elektronik mühendisiyim ama naturopati eğitimi aldım ve bunun bedendeki faydalarını öncelikle doktorlarla paylaşıyoruz ki onlar da danışanlarıyla, halkıyla paylaşsın.
Hı hı. Hı hı. Bir de halkımıza, izleyenlerimize de sö-, e, biraz açıklayalım nedir naturopati.
E, naturopati aslında doğadan gelen şifa kaynaklarıyla, farklı terapi yöntemleriyle, farklı uygulamalarla sağlığımızı ilaç kullanmadan ilacın alternatifi olarak bitkiden gelen kaynak, e, doğadan gelen bazen hayvansal kökenli şeyler de olabiliyor.
Hı hı.
E, bazen bu bir biyoenerji uygulaması oluyor.
Hı hı.
Farklı farklı terapi yöntemleri veya e, şifa yöntemleri var.
Hı hı.
Naturopati bunların hepsinin şemsiye ismi.
Süpersiniz. Ama özellikle bu hastaneler, spor kulüpleri, bunlar benim bayağı, ım, aklıma ot-, okullar. Düşünsenize okullar. Ee,
Burada çarpıcı bir kapatış yapalım mı programda?
yapalım, yapalım.
Ee, inek çiftlikleri, tavuk çiftlikleri, üretim, yani bütün toplumun tükettiği süt ve yumurtayı düşünün. Yurt dışında hayvanların suyunu bu suyla değiştirdiklerinde, ki öyle yapıyorlar çiftliklerde, alt tarafı yalaklarının önüne bir iyonizer koyuyorlar. Süt verimliliği yüzde yirmi oranında artıyor ortalama.
Hı hı.
Yumurtaların boyutu net olarak büyüyor.
Hı hı.
Şimdi insana geçiyorum. Tüp bebek tedavisinde süreci hızlandıran veya tüp bebek tedavisine gerek kalmayacak şekilde canlı su dediğimiz şey insanı canlandıran, oluşumdaki canlanmayı dahi e, boost eden, artıran bir su. Özetle hayvan çiftliklerinden tutun insan sağlığına, sporcu performansından tutun e, kimyasal arınmaya kadar e, Amerikalı bir doktor var.
Hı hı. Hı hı.
Seyircilerimizin meraklıları lütfen Peggy Parker diye girsin. O da bir Peggy Parker bir naturopattır.
Peggy Parker.
İyonize Su Protokolleri diye bir kitap yazmış. O kırk dört sayfalık kitapta farklı kademelerdeki bu iyonize edilmiş suların farklı amaçlarla bir doktor reçetesi gibi protokolleri var.
Hı hı.
Hangi suyu hangi sırayla hangi sıklıkta kullanırsak kabızlık, egzama, sedef, Crohn hastalığı, I B S, geçirgen bağırsak, Alzheimer, Parkinson, yani aklınıza kanser, aklınıza gelebilecek bütün kronik ve otoimmün hastalıklarda iyonize suyun çalıştığına dair muhakkak bir tıbbi yayın var.
Hı hı. Hı hı.
Amerikan Kanserle Savaş Derneği'nin kurucusu kendisi kanser olmuş birisi ve kendi sürecinde fitoterapi, biraz önce naturopatiyi genel başlık olarak söyledik, fitoterapi ve iyonize su ile sağlığını korumuş, kurtulmuş ve kitabında bu işin teknoloji lideri, bulanı, geliştireni, şu anda da dünyadaki Rolls-Royce standardını, altın standardı yaratan firma Japon Enagic firmasıdır der.
Hı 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 hı.
İşte biz Kangen Water Turkey olarak o firmanın Türkiye'deki temsilini üç buçuk yıldır sağlıyoruz.
Harikasınız. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Ama e, ufacık da şeyden bahsettik mi onu bilmiyorum. Hani biraz önce siz canlı su dediniz. E peki ölü su nedir?
Hı hı.
Ondan bahsettik mi biz? Ölü su.
Ölü su topraktan çıktıktan sonra havayla temas ettiği için etin dolaptan çıktığında karardığı gibi elmayı kestiğinizde kabuğunu soyup da havayla temas ettirdiğinizde nasıl sararıyorsa, kararıyorsa su da topraktan çıkıp havayla buluştuğunda aslında kararıyor, sararıyor, yani çürüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sadece insanoğlu görmediği için temiz su içtiğiyle yetiniyor.
Hı
Halbuki ölü okside olmuş, paslanmış, çürümüş, zararlı bir su iç.
hı.
Yani zararlı demeyelim, e, insan bedeninde e, iş yapmayan, sadece akışkanlık sağlayan bir su içiyor.
Hı hı.
Desem ki size akışkanlık dışında hiçbir özelliği yok içtiğimiz bütün suların, inanması zor ama gerçekten öyle. Ne hücre içine gerçekten girebiliyor, ne asidozu bedenimizde aslında hastalıklara neden olan asidoza bir e, el atabiliyor, kompanse edemiyor ölü sular.
Hı hı.
Bu asidozu engelliyor.
Hı hı.
Hücrelerimizdeki atıkları temizlediği için enflamasyonu engelliyor. Dolayısıyla şeker, tansiyon hastaları Türkiye'de veya dünyadaki en çok hastalık değil mi?
Hı hı.
Toplumun üçte biri şeker hastası, diyabet ilacı kullanıyor, insülin veya kalp hastası.
Hı hı.
Kalp, damar ve şeker hastalarının ilaçlarını kendi kendisine yarıya indirebilme şansı var desek.
Hı hı.
Sadece denesinler.
Hı hı.
İstanbul'daki ofisimize herkes davet ettik. Gelsin denesin insanlar.
Evet. İyonize, yaşasın iyonize su diyelim o zaman. Ee, artık iyonize su diyoruz, alkoli su <laughs> demiyoruz.
Evet.
Ee, Var olun, teşekkür ediyorum.
Siz de iyi ki varsınız. İyi ki dostluğumuz var.
Ee, sağ olun.
İyi ki davet ettiniz bizi İzmir'e gelmişken.
İyi ki. İyi ki her zaman.
Sizin de konuğunuz olduk. Biz de bekliyoruz.
Ee, bir daha e, sefere Kasım ayında gene, gene biraz daha genişletilmiş şekilde e, kaldığımız yerden devam ederiz.
Kaldığımız yerden.
Yolunuz açık olsun.
İzmir ve İzmirlileri seviyoruz. Kasım'da da inşallah yine bu stüdyoda görüşmek üzere.
Ee, sağ olun. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Hani e, ya öncesinde ya sonrasında, hani e, belki de sonrasında neler oldu orada, nasıl deneyimleriniz oldu, öyle bir şeyler de olabilir.
Olabilir. Bu arada tabii ki biz kendi tarafımıza yaptığımız gibi biz kanalımız olarak Güzel İzmir'in bu kanalı adına da bir e, halk buluşması, bir onların tecrübesi imkanını Kasım'da sağlayabiliriz.
Harika. Ee, o zaman yolunuz açık olsun. İyi yolculuklar <laughs> şimdiden.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet efendim, e, bugün Kangen Water'ı tanıdık. İyonize su nedir, yararları nedir? E, bunları e, sevgili Altın, e, sevgili Altın ama altın gibi adam <laughs> Aydın Altınordu'dan dinledik.
Estağfurullah.
E, bir dahaki programımızda başka bir konuğumla buluşmak üzere. E, Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Kocaman sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Rica ederim.